In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity.
Merhaba arkadaşlar, 60 yaşında bir hastamıza kombine bir yüz estetiği operasyonu gerçekleştireceğiz. Kombine operasyondan kastım birincisi endoskopik olarak yapacağımız kaş kaldırma, ikincisi alt göz kapağı torbaları, üçüncüsü orta yüz germe ve derin plan klasik yüz germe operasyonu yapacağız. Hastamızın boynu için şu anda bir şey düşünmüyoruz çünkü zaten yüz germe esnasında boynu da bayağı bir toparlanmış olacak. Belki bir 10 yıl sonra boyunla ilgili bir işlem de yaparız. Endoskopik uygulama esnasında saçımızın içinden yapacağız. Burada yaklaşık olarak 2,5 cm civarında bir kesimiz olacak. Evet. Buradaki kesimiz saçımızın içinde olan bir kesi. Hastamızın alt göz kapağı torbaları mevcut. Sağ tarafta biraz fazla olmak üzere. Gördüğünüz gibi yaklaş istersen. Arkadaşlar ne kadar şişkin olduğunu. İki tarafta da belirgin alt göz kapağından bahsediyorum. Üst göz kapağına herhangi bir şey yapmayacağız çünkü kaş kalkınca zaten üst göz kapağındaki fazlalık deri toparlamış oluyor. Fakat alt göz kapağı torbalarını yapmak gerekecek. Bununla beraber germe esnasında erkeklerde kadınlara göre biraz daha farklı. Çünkü kadınlarda işlemi yaparken direkt olarak kulağın içinden gidip kulak arkasına dönüyoruz. Ama erkeklerde bu bölgeden yaparsak sakaldan dolayı burada kıl çıkar. Bu nedenle kırışıklık çizgisinin olduğu yerden, yani şöyle bir kesiyle girmemiz gerekiyor ki orada belirgin bir iz olmasın. Bu arkaya doğru döneceğiz. Bu işaretleme arkadaşlar çok önemli. Buradaki geçen tüm yapıları görmüş oluyoruz böylelikle. Hastamızın orta yüzü bayağı bir aşağı doğru inmiş durumda. O yüzden volümü tekrar tersine çevirip yukarı doğru kaldırmamız gerekiyor. Bu nedenle önemli. Burada sinirimizin geçtiği traseyi de belirliyorum. Bir plan bir yüz germe ameliyatı yapacağız. Bu sadece bir yüz germe değil, beraberinde orta yüzü ve alt yüzü ve üst taraftaki kaşları da ilgilendiren ve göz kapağını da ilgilendiren bir prosedür. Ve gördüğünüz gibi bu kısımlar çok yığılmış durumda. Bulldog dediğimiz jowl Problemi. Buranın mutlaka yukarı doğru kalkması gerekiyor. Evet. Ve yandan bakıldığında boyun bölgesinin gördüğünüz gibi ne kadar gevşemiş olduğunu farkındasınızdır. Oldukça fazla bir deri fazlalığı var. Bunların mutlaka düzelmesi gerekir. Yine söylediğim gibi burada arkadaşlar kulak içinden yapamayız. Erkeklerde bu mümkün değil. O yüzden kulak önünden girmek gerekiyor ki sakal bölgesi ile ilgili sıkıntımız olmasın. Hastamız sigara içmiyor. Bu çok büyük bir güzellik bizim için. Buradaki fazlalık derileri kulak arkasına ve kulağın önündeki kısımdan böyle çıkarmış olacağız. Boyun da böylelikle bayağı bir toparlanmış olacak. Şimdi bir hastamıza soralım. Bunu yaparken
Këtë kur të bojmë,
böyle çekebilirim.
këtë këtu shumë mune me tërheq, po të tregon që si mune me tërheq kështu thot, po të tregon.
Qysh?
Bakın böyle çekebilirim.
Kështu mune me tërheq, po e bëj.
Böyle yapabilirim.
Kështu mune me tërheq.
Ya da böyle yapabilirim.
Ose kështu mune me tërheq.
Siz hangisini daha çok istersiniz?
Si e don ti më shumë?
Ty ta kom lënë dorë, unë s'di.
Hocam, siz daha iyi bilirsiniz diyor, nasıl tercih olabilir?
Bakın bunların isimleri bile birbirinden farklı. Mesela böyle çekersek bunun ismi şakak germe.
Şakak germe.
Yani yana doğru çekmek.
Tërheqje anash thot është ky, e kanë emra ndryshe këto kur e bën kështu është të şakak tërheqje. Edhe do të thonë me anën e ndryshme.
Bunun ismi kaş kaldırma.
Tjetri, kaş kaldırma vetën me tërheq është ky, sipër.
Bunun ismi ise alın germe.
Kjo është ballin me tërheq, ky këtu sipër.
Bir bakın hangisi daha çok sizi mutlu ediyor?
Shife e cila të pëlqen më shumë ty që të vjen.
Çünkü bu işlemi yaparken bu bölgeyi alttaki dokudan serbestleştiriyorum. Mobil hale getiriyorum.
Atë këtë kupton, kur e bëj këtë operacion, do të thonë në indet poshtë e liroj këtë, për këtë gjë është e rëndësishme, do të thonë.
Sonrasında ne tarafa isterse oraya tespit edeceğim. Oraya tutturacağım.
Edhe në cila anë e ke dëshirë, do të thonë, sipër ose anash ose sipër.
S'po muj me verifiku qysh.
Şey hocam diyor, yani ben bunun onayını nasıl verebileceğimi bilmiyorum diyor hani kendisi için.
Şunu soracağım. Şimdi aynaya bakın. Gösterdiğim şeylerden hangisi daha çok hoşuna gidiyorsa onu yapacağım.
E cila të pëlqen më shumë atë më thoj ti, do të thonë, e cila të pëlqen më shumë të Shife në pasqyrë, kështu mundem me tërheq,
Bakın aynaya. Bakın şöyle çekebilirim. Böyle çekebilirim.
kështu thot mundem me tërheq,
Ya da böyle çekebilirim.
ose kështu.
Do që më mirë anash, apo?
Anash, yandan daha güzel gibi duruyor sanki
E,
Şu daha iyi diyor.
hocam diyor.
ja.
Öyle mi?
Evet, daha iyi.
Okey.
Kjo, kështu, po.
Bu buradan çekilse evet.
Tamam. Hayır, bunu kaldıracağım zaten de. Yani şu değil ama hafif şöyle olsun istiyor. Doğru mu?
Evet, kështu është më mirë.
Po dhe, okej, e.
Po, evet.
Okey.
Bu
Şu değil.
Ja, ja.
Yok.
Şu.
Ja.
Okey. Bakın şimdi bu vektörde götürüp tespit edeceğim.
Tespit edeceksiniz.
Yani asacağım oraya.
Tamam.
Okey. Tamam. Bu bir plan ve tasarım cerrahisi olduğu için.
Është një, do të thënë, kirurgji plastik edhe si arkitekturë, do të thënë si art, edhe vendosjet.
Normal, normal. Picasso.
Yes. <laughs> Bakın şimdi aynaya baksın. Bakın böyle çekilmiş olacak.
Kështu do e tërheqim, thotë.
Uygun mudur?
Në rregull është?
Po, kjo të re, kjo.
Pëlqen?
Këtu më konë.
Heh. Böyle mi böyle?
E, që ishte po.
Okey.
Kjo. Më rëndësi këto mu e të në.
O aşağıdan da sanırım şey olacak, gelecek
Evet, aşağıda yukarı doğru gelecek.
E.
Edhe po të poshtë që e ke do të
Se këto nuk ka ma shumë të.
O tarafta bir sol sağ tarafında biraz daha çok.
Biraz, evet.
Që kjo?
Bununla beraber yüz aşağı doğru inmiş olduğu için, yani bütün bu volüm aşağı inmiş durumda. Bu da yukarı doğru kalkıyor.
Ah, ja.
Edhe atë do të tërheqim faqen e djathtë.
Po, qartë,
Yani yüzdeki bu görüntü, A şeklindeki görüntü biraz V şeklinde dönecek.
Se ka ra kjo, po.
Ajo pamje që e kemi si A, do të tërheqim si V. Si V do e
Po, e di, se ka ra.
Okay. Heh, yani şu anda böyle duruyor yüzü. Bakın böyle duruyor.
Tani është si po, anash do me thënë.
Look, look please. Böyle duran yüz böyle gelecek.
Do të tërheqim, do jenë V sipër lart.
Yani yukarı doğru çıkmış olacak. Böyle.
Mhm.
Böyle. Anladın mı?
Ja, normal.
Demek istediğim şey.
Po, do me thënë, do të tërheqim V sipër për këtë.
Okey. Gelelim. Yüzdeki izimiz ise buradan gireceğiz ve arkaya doğru gidecek.
Yapacaksınız, ben hep anlatabilirim diyor.
Tamam, şimdi o profesyonel sporcu olduğu için bununla mı vurayım, bununla mı vurayım, onu kendi bilir.
Ja.
Kendi bilir.
<laughs> Onu demek istiyor aslında.
Po si sport, thot, do me djathtë, nëse me majtën.
<laughs> Okey.
Besoj që mirë këmë do.
İyi çıkacağına inanıyorum diyor. İyi çıkacağına inanıyorum.
Tamam, okey. Hazır mıyız?
Jemi gati?
Okey.
Hazırız.
Me Allahin përpara.
<laughs>
Tamam, okey. Merhaba arkadaşlar. Birazdan 60 yaşında bir hastamıza, erkek hastamıza yüzle ilgili olarak kombine operasyonlar yapacağım. Hastamızın resmini de görürseniz eğer kaşlarının oldukça düşük olduğunu fark edersiniz. Kaşları düşük, bu nedenle endoskopik yöntemle ilk başta bir kaş kaldırma uygulaması gerçekleştireceğim. Sonrasında alt göz kapağı torbaları belirgin. Özellikle sağ tarafta daha fazla olmak üzere alt göz kapağı torbasını alacağım. Orta yüz germe yapacağım. Daha sonra da derin plan yüz germe ameliyatı gerçekleştireceğim. Hastamızın amacı daha fresh, daha iyi bir yüz görüntüsüne kavuşmak. Oldukça gevşek bir deri yapısı mevcut. O yüzden fazlalık derileri çok fazla. Bu nedenle mutlaka klasik yüz germe ile derin plan yüz germe eklemek gerekiyor. Klasik yüz germede erkeklerde kadınlara göre farklı olarak kadınlarda direkt kulağın içinden arkasına doğru gidiyoruz. Erkekte ise kulak içinden giremeyiz çünkü kulak içinden girdiğimiz takdirde sakal o bölgede rahatsız edici olabilir. O yüzden kulağın önünden küçük bir kesiyle gireceğiz. Daha doğrusu kulağın önünden gireceğimiz bir kesiyle devam edeceğiz ki Oradaki yapılar bozulmasın. Orası aslında bir kırışıklık çizgisi gibi olacaktır. Hastayı da çok rahatsız etmeyecek. Operasyonumuzun tahmini süresi arkadaşlar 4-5 saat civarında. Birazdan başlayacağız. Şu anda lokal anestezi yaptım. Ve lokal anesteziyi takiben tamamen o bölge kansız bir plana geldikten sonra işlemimizi gerçekleştireceğim. Ameliyat